Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salatu ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Cuma akşamları hadis dersimize İmam-ı Nevevi'nin Riyazu Salihin, Salihlerin Bahçesi kitabından devam ederken, muhterem kardeşlerim, geçen hafta itibarıyla emaneti yerine getirme babını okumuştuk. Bu hafta ise inşallah yeni bir babımız olan zulüm babından devam edeceğiz inşallah. Babu tahrimu zulmi vel emri bi raddil mazalimi. Zulümün, zulüm yapmanın, zulümün her türlüsünün haram olma babı ve hak sahibine de eğer zulüm edilmişse tekrar o hak sahibine hakkını iade etme babı. Allahu Teala Mümin suresi ayet 18'de buyuruyor ki: Estaizu billah, ma liz-zalimine min hamimin ve la şefi'in yuta. Zalimlerin ne bir dostu ne de onların sözü dinlenecek bir şefaatçileri vardır. Allah'ım bizi zalimlerden eylemez. Zalimlerin diyor ne bir dostu, çünkü Allahu Teala'nın veli kullarının öbür tarafta dostu olacak. Allahu Teala tarafından, melekler tarafından, Allah'ın sevdiği kullar tarafından veyahut da peygamberler tarafından illa bir şekilde birilerinin aracılığıyla, yardımcılığıyla, şefaatiyle kurtarılacaklar. Ama diyor Allahu Teala zalimler için eline bir dost var, ne de sözü dinlenecek bir şefaatçileri vardır. Bunların o da yok. Yine Allahu Teala Hac suresi 7. ayet-i kerimede buyuruyor ki: وَمَا لِلْظَالِم۪ينَ مِنْ نَصِيرٍ. Dostlarının olmadığı gibi, şefaatçiler sözleri dinlenecek şefaatçiler olmadığı gibi diyor Allahu Teala, onların bir yardımcısı da yoktur. Zalim insanların hiçbir zaman yardımcısı yok. Yani zulüm sadece arkadaşlar ileride hadis-i şeriflerde geliyor. Yani işte bir insanı kanını akıtmak veyahut da bir insanın canını yakmak veyahut da bir şeyini kırmak değil. Yani bizim yapmış olduğumuz kul hakları bir zulüm, insanın gıybetini yapma bir zulüm, ondan sonra dedikodu yapma bir zulüm. Bunların her hepsi zira ileride gelecek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iflas edeni açıkladığı zaman, iflasın ümmetimin müflisi iflas edeni kim biliyor musunuz siz diyor.
Sahabeler diyor ki ya Resulallah, yani herhalde malını, mülkünü, her şeyini kaybetmiş bir adam. Öyle değil ya. Kıyamete gelecek. Nasıl gelecek? Namazıyla, orucuyla, zekatıyla, haccıyla, her şeyiyle gelecek. Sevaplar dolu defterlerde. Adam dünyada bunların her hepsini yapmış. Sonra defteri bir açılacak ki hiçbir şey kalmamış. Niye? Gıybet yaptığını günahına almış. Ondan sonra kendinin sevaplarını almış. Birinin laf getirmiş götürmüş o sevaplarını almış. Yani insanlara ne haksızlık etmişse bütün sevapları gitmiş yani. Ona sövmüş, sövme de yine aynı bir zulüm. Ona sövmüş, ona çatmış, kötü şeyler söylemiş. Onun hiçbir sevabı kalmamış. Allah Resulü sonra sevabı kalmadığı zaman da diyor bir sefer o insanların günahı onun üstüne yüklenecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zulmü bize böyle açıklıyor. An Cabir radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, Hazreti Cabir'den rivayet olunan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İttekû zulme fe inne zulme zulümâtun yevmel kıyâme. Zulümden sakının. Çünkü zulüm sizi kıyamette karanlıklar, zifiri karanlıklar içinde koyar. Zulümden sakının, zulüm sizi zifiri karanlıklar içinde koyar. Hemen dünyada hemen ahirette. وَاتَّقُوا الشُّحَّ فَاِنَّ الشُّحَّ اَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem devamında diyor, cimrilikten de sakın. Cimrilikten de sakının. Çünkü cimrilik sizden önceki ne kadar insanı, ne kadar toplu helak etti. Mal benim zannetti. Kıstı, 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 kıstı. Vermedi kimseye, tuttu. Sonra bir baktı ölüm geldi ki ondan sonra neler olmuş.
Şey değil mi?
Gitme.
Bana kağıt verir misin? Bir de keçeli kalem. Ha. Ha. Ha.
وَاتَّقُوا الشُّحَّ فَاِنَّ الشُّحَّ أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ.
Baba.
Cimrilikten sakının. Çünkü cimrilik sizden öncekileri helak etti. Hatta öyle bir helak etti ki hamelehum ala en sefekû dimâehum ve istehallû maharimehum. Birbirlerinin kanını bile akıttılar. Birbirlerinin kanını bile akıttılar. Yani benim olsun, hep benim olsun, hep bana, hep bana, hep bana. Kimsenin olmasın, benim çok katım olsun, benim çok yatım olsun, arabam olsun, evim olsun. Hep bu hevesle, bu istekle, bu gayretle ne yaptılar? Kendinin olmayanları bileme almaya çalıştılar. İnsanların kanını akıttılar, insanların mallarını tecavüz ettiler. İnsanların daha türlü başka ailelerine de tecavüz ettiler. Her türlü şeyi yaptılar. Niye? Sırf her hepsi benim olsun.
Hiç kimsenin olmaz. Veya benim malımı kimse almaz. Sonra da bir de bakıyorum bir anda ölüm gelmiş. Her şeyi burada koymuş gitmiş. Ondan sonra gelen çocuklar öyle bir haşlıyor ki babamız yapayı devam diyorlar. Babamız bize bırakmış diyorlar. Yapaydı kendi hayattayken elinden mi aldık diyorlar. Hani meşhur bir kıssa var ya, bir kişi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayatta verdiği zaman 10 sevabı var hayattayken. Vefat ettikten sonra oğlu verse bir sevabı var babasına. Ama hayattayken kendi verse 10 sevabı. Onun ilgili bir kıssa anlatıyorlar. Çocuğun biri diyor ki babası çağırıyor oğlunu. Oğlum diyor, bak diyor benim şu kadar malım var. Benim şu kadar malım var. Ben vefat ettiğim zaman diyor bu malımın şu kadarını Allah yolunda ver. Diyor ki baba sen niye vermiyorsun ya? Oğlum diyor ben diyor vermek istediğim zaman sanki ruhum çıkacakmış gibi veremiyorum. Ama sen ver diyor. Sonra çocukla beraber namaza giderken çocuk elindeki el fenerini, babasının el fenerini babasının arkasına tutuyor. Babası önündeki yolu göremeyip düşüyor. İşte diyor ki çocuk babasına, çocuk zeki olduğu için tabi. Diyor ki baba gördün mü bak ışığı göremedin. Arkandan gelen ışığın sana ne kadar faydası olur? Arkandan gelen sana ışığın faydası ne kadar faydası olur? Ama ışık önünde olmuş olsaydı sen ne yapardın? O yolunu görürdün, düşmezdin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani hadis-i şerifte de diyor ya, yani burada vermiş olduğunuz, önceden vermiş olduğunuz, vardığınız zaman kabirde sizi karşılayacak. Azap melekleri azap etmeye geldikleri zaman başında, sağında, solunda, ayağında vermiş olduğu sadakalar, vermiş olduğu zekatlar, kılmış olduğu namazlar, oruçlar hep engelleyecekler. Buradan giremezsin, ayaktan sadaka verdi bu adam. Baştan girmek istedikleri zaman bu adam namaz kıldı, buradan sana giriş yok diye ona müsaade etmeyecek. Allah'ım cehaletten, cimrilikten cümlemizi muhafaza eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de duası var arkadaşlar. Allahümme inni a'udhu bike minel hemmi vel hazan. Ya Rabbi, üzüntüden ve kederden sana sığınırım. Ve a'udhu bike minel cübni vel buhl. Cimrilikten ve korkaklıktan sana sığınırım. Cimrilik bir hastalık, onu tedavi edebilecek olan Allahu Teala, ondan dolayı mümin de ne yapması gerekiyor? Cimrilikten Allah'a sığınması gerekiyor ki o şeyi verebilsin.
An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem kal: لَتُؤَدُّنَّ الْحُقُوقَ اِلَى اَهْلِهَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ حَتَّى يُقَادَ لِلشَّاةِ الْجَلْحَاءِ مِنَ الشَّاةِ الْقَرْنَاءِ. Kıyamet gününde diyor, her hak sahibi haklarını iade edilecek yani. Kim ne almışsa, kim ne gasp etmişse, kim ne çalmışsa, kıyamette defterler açılacak, artık orada saklı gizli hiçbir şey yok ya. Ne hak sahipleri varsa onların her hepsi hak sahiplerine iade edecek. Hatta diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, boynuzsuz koyun, boynuzlu koyunla ne yapılacak? Kısas yapılacak. Sen boynuzlu olduğun halde bu boynuzsuz koyuna nasıl vurursun diye kısas yapılacak. Yani o hayvanlar bile mi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tabiriyle kısas edilecekse Allah bizim yardımcımız olsun. Rabbim inşallah orada rahmetiyle muamele eylesin bizi. Adaletiyle değil de rahmetiyle muamele eylesin ya. Rahmetim her şeyi kapsadı diyor Allah-u Teala. An İbn Ömer radıyallahu anhuma kal. Abdullah İbn Ömer'den rivayet olunan şöyle rivayet ediyor. Diyor ki Abdullah İbn Ömer, Kunna netehaddesu an haccetil veda'i ve nebi sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem beyne azhurina ve la nedri ma haccetul veda'i. Biz diyor veda haccinden kendi aramızda konuşuyorduk. Veda haccı ne olduğunu bilmiyorduk ta ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize veda haccinden bahsedene kadar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hatta hamidallah ve esna aleyhi thumme zekerel mesihad deccal fe atnabe fi zikrihi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ilk önce hamdele yaptı. Allah'a hamd etti. Allah'a tesniye övdü. Sonra Mesih-i Deccal, Deccal'ı anlattı. Sonra onu anlatmada bayağı uzattı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İşte şöyle şöyle hali var, şöyle durum var diye. Sonra dedi ki ve kâle mâ ba'asallahu min ben nebiyyin illa enzara ummetehu. Hiçbir peygamber yok ki o Deccal'ın şerrinden bütün peygamberler ümmetini uyarmış. Kıyamete yakın bir Deccal gelecek, şöyle şöyle vasıfları diye. Nuhun ve nebiyyune min ba'd. Hatta Nuh Aleyhisselam ve ondan sonra gelen bütün peygamberlerdi. Ve innehu in yahrucu fikum fema khife aleykum min şe'nihi. Eğer sizin içinizden çıkarsa diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, o size gizli olmayacak ya. Apaçık meydanda olacak. Belli olacak. Feleyse yakhfa aleykum enne rabbakum leyse bi'avara. Ve innehu a'varu anil yumna keenne aynehu inabetun tafiye.
Çünkü o size gizli olmayacak. Çünkü diyor sizin Rabbiniz bir gözü kör değil. Çünkü o çıkacak, Rablık ilan edecek. Ben sizin Rabbinizim diyecek. Hatta bir tarafında cehennemi, bir tarafında cenneti gösterecek. Rabbinizim diye ne yapacak? İlan edecek yani. Tabi Allah Resulü vasıflarını söylerken o diyor bir gözü kör. Deccal'ın bir gözü kör. Fakat siz diyor öyle bir hale, öyle bir duruma gelirseniz sakın ona inanmayın. Çünkü sizin Rabbinizin gözü kör değildir diyor. Hatta öyle bir gözü kör ki diyor onun diyor Deccal'ın yani gözü sanki yuvasından fırlamış yaş üzüm gibi yani. Böyle dışarı çıkmış. Bazı zaman hani filmlerde neyde bazı çizgi filmlerde veya animasyonlarda yapar ya göz böyle dışarı çıkar ya, işte Deccal'ın da diyor gözü öyle dışarı çıkmıştır ya. Vasıflarını anlatıyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra devamında anlattıktan sonra diyor ki konumuzla ilgilisi ne derseniz hadis-i şerifin devamında inna Allah harrama aleykum dima'akum ve emmalakum ke hurmeti yevmikum hâzâ. Allahu Teala sizlere birbirinize kanlarınızı ve mallarınızı haram kıldı. Kimsenin malına, canına, ırzına, namusuna, kanına yan gözle bakamaz. Allahu Teala haram kıldı diyor. O Müslümanın malı senin malın gibi. O Müslümanın ırzı, namusu, kanı senin namusun, ırzın, kanın gibi. Ona yan gözle bakamaz. Çünkü Allahu Teala sana haram kıldı. Nasıl haram kıldı? Ke hurmeti yevmikum hâzâ fi beletikum hâzâ fi şehrikum hâzâ. Nasıl ki bu ayda Zilhicce ayı, Kurban Bayramı günü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylüyor. Nasıl ki bu ayda size haram kıldıysa, bu memlekette, bu Mekke'de haram kıldıysa, işte diye aynı şekilde de canlarınızı, mallarınızı birbirinize haram kıldı. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sonunda hel bellagtu diye sahabeye söylüyor. Size ulaştırmış oldum mu? Allahu Teala'nın getirmiş olduğu dini size ulaştırdım mı diye sahabeyi şahit tutuyor. Sahabe de diyor ki galu naam, evet ya Resulallah, sen bize ne yaptın? Ulaştırdın. Kâle Allahümme eşhed. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem selâsen, üç sefer Allahümme eşhed, Allahümme eşhed, Allahümme eşhed. Ya Rabbi sen şahit ol. Ya Rabbi sen şahit ol. Ya Rabbi sen şahit ol. Ben bunları ulaştırdım ve bunlar da şahit diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları şahit tutuyor. Veylekum ev veyhakum unzuru ve la terci'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum liqab ba'd. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tabi peygamberlerin efendisi olduğu için yani gelecekte olacak şeyleri de bildiğinden dolayı Allahu Teala bildirdiği için bildiğinden dolayı bizleri uyarıyor. Diyor ki sakın ha sakın yazıklar olsun eğer böyle bir şey yaparsanız dikkat edin bunlara ne yapın? Kafirler gibi benden sonra birbirinizin boyunlarını vurmayın.
Kafirler gibi birbirlerinizin yani dinde olan birbirlerinizin ne yapın? Boyunlarını vurmayın. Yani şimdi bakıyorsun, Allah'ım şerrinden ümmeti alemi, İslam alemini muhafaza eylesin. IŞİD veya DAEŞ denen bir örgüt ya. Öldürdüğü kim? Müslüman ya. Öldürdüğü Müslüman ya. Kim şehadet getiriyorsa, hele hele kim ehli tasavvufsa adamın direkt hedefi o ya. Ya senin din haksa gayret ettiğin, savaştığın önünde nice kafirler var. Git onlarla savaş. Bak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aman ha aman eğer böyle yaparsanız yazıklar olsun. Kıyamette buna yakın böyle yapacak olanlar çıkacak. Siz dikkat edin, birbirinizi öldürmeyin diyor. Kafirler gibi, Hristiyanlar gibi birbirinizin boynunu vurmayın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize birbirine insanı zulmü bile yasaklamış. Değil ki bir insanı öldürmeye. Adamın boğazını kesiyor veya öldürüyor, şehadet getiriyor. Sen bunun hesabını nasıl vereceksin? Allah-u Teala ayet-i kerimede bir insanı öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibi demiş. Allah'ım cümlemizi ehli dalaletten, ehli bid'atten muhafaza eylesin inşallah arkadaşlar. An Ayşe radıyallahu anha enne Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Hazreti Ayşe radıyallahu anha buyuruyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men zaleme gıyda şibrin minel ardı. Kim diyor? Ya bu da aç gözlülere geliyor arkadaşlar. Aç gözlü insanlar ya. Ya işte bir karışım daha olsun, iki karış daha olsun da helaldan mı haramdan mı hiç önemli değil. Bes olsun diyor yani. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Kim diyor bir karış yeri, bir karış yeri zulümle sahip olursa, zulümle elde ederse tuvvikahu min seb'i aradi. Onun diyor neyi 10 kat 7 katı onun boynuna geçirilir kıyamette. Adam bir karış ya. Şimdi maşallah bakın adam bir karış değil ki 70 karış, 70 bin karış zapt ediyor. Yani sırf hepsi benim olsun diye. Helal mıymış, haram mıymış, zulümden mi gelmiş, başkası ağlamış mı hiç umurunda değil ya. Bes benim olsun diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Kim bir karış almış olsa zulümden 70 katı onun, 7 katı onun boynuna çevrilecek. Varın arkadaşlar siz hiçbir zaman zulüm eden olmayın. Varın mazlumlardan olun yani.
Yesinler hakkınızı, alsınlar, gasp etsinler, korkmayın ya. Sahibiniz Allahu Teala, yardımcınız Allahu Teala. Onlar bu dünyada alsınlar, varsınlar. Yesinler, içsinler, ne olacak yani? Ne kadar yaşayacak ki? Ki o yiyenin içenin elinde hiçbir senedi de yok yani. Sabah ölmeyeceğine dair. Onu yiyebileceğinin bir senedi de yoktur. Bunun için Allah'ım bizleri zalimlerden eylemesin ya. Mazlumlardan eylesin. Mazlumlardan eylesin. Çünkü zalimlerin belki de bu tarafta işi iyi olabilir ama o tarafta Allahu Teala okuduk ayet-i kerimede ne bir dostları var, ne bir yardımcısı var, ne bir arkadaşı var. Hiçbir şeyleri yok. An Ebi Musa radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Hazreti Ebu Musa el-Eş'ari'den rivayetuna hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnna Allah azze ve celle yumli lizzalimi. Allahu Teala zalime mühlet verir diyor. Zalime mühlet verir. Belki düzelir. Belki tövbe eder. Belki hak sahiplerinin hakkını iade eder. Belki diyor. فَاِذَا أَخَذَهُ o zalimden, zalimliğinden dönmedi mi lem yuflithu, onun kurtuluşu imkansızdır diyor. Allahu Teala onu bir aldı mı kurtuluşu imkansız artık. Bir helaka götürdü mü kurtuluşu imkansız ya. Onun için demişler ki dinsizlik, küfür devam eder ama zulüm hiçbir zaman devam etmez. Küfür devam eder. Zira bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bile mi? Diğer şehirlerde, diğer memleketlerde küfür var, devam etmiş. Bu zamana kadar küfür var, şu anda devam ediyor. Ama zulümle abad olunmaz demişler. Zulüm yapan illaki karşılığını görür. Ne zaman karşılığını görür? İlla burada şart değil, burada görmesi. Tabi kul hakkı olursa, anne babaya haksızlıksa onlar burada görürler. Hele hele özellikle anne baba hakkıysa onlar burada görürler. Yoksa Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de innema yuakhiruhum liyevmin teşhasu fihi'l absar diyor. Allahu Teala o zalimlerin şeyini öyle bir erteliyor, öyle bir erteliyor ki, öyle bir gün erteliyor ki gözlerin yerinde durmayıp dışarı fırlayacak bir gün erteliyor. İşte Allahu Teala zalime mühlet verir. Belki hak sahiplerinin hakkını iade eder, tövbe eder, istiğfar eder diye. Eğer dönmedi, benim dedi, Nemrut gibi, Firavun gibi benim tek dedi, bu her şeyin sahibi benim dedi. Kendi kendinde benlik taslamaya başladı. Sonra Allahu Teala onu bir alır ki lem yuflithu, bir daha kurtuluşu imkansız yani.
Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu ayet-i kerime okuyor. Estaizu billah ve kezalike ahzu rabbike iza ahzel kura ve hiye zalime inne ahzehu elimun şedid. İşte Rabbin zulmeden bir belde halkını yakalarken böyle yakalar. Onun yakalaması gerçekten çok acıklı, pek çetindir buyuruyor. <clears throat> An Muaz radıyallahu anh kal, Hazreti Muaz ibn Cebel buyuruyor ki, Kâle ba'atheni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekal, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem diyor, beni yönetici olarak bazı iman etmiş kabilelere, iman etmemiş kabilelere gönderiyordu. Yani oraya ilk öğretmen olarak gönderiyordu. Fekale diyordu ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem giderken bazı nasihat ederek şunu şunu yap diye. İnneke sete'ti kavmen min ehlil kitab. Sen diyor daha önce kendisine kitap indirilmiş kavimlere, yani kendisine kitap indirilmiş Yahudi ve Hristiyan bir kavme, topluluğa gidiyorsun. Onlara gittiğin zaman yapacağın ilk iş fed'uhum ila şehadeti en la ilahe illallah ve enni Resulullah. Onlara de ki Allah'tan başka ilah yoktur. Bir ve tek olan Allahu Teala var ve benim Allah'ın Resulü olduğumu onlara söyle. Fe inhum ata'u lizalike. Eğer buna itaat ederler. Tamam, Allah Resulü gelmiş başka üstüne, Allah'tan başka ilah yok deyip Allah'ı ve Resulünü kabul ederlerse ennallaha kad ferada aleyhim hamse salavatin fi kulli yevmin ve leyle. Onlara de ki şehadeti kabul ettiniz, bu yeterli değil ya. Allahu Teala size günde 5 vakit namazı da farz kıldı. 5 vakit namazı da kılmalısınız. Fe in ata'u lizalike. Eğer buna da itaat ettiler, şehadeti getirdiler, sonra 5 vakit namazı kıldılar. Onlara da ki ennallaha kad farada aleyhim sadakaten tu'khadhu min agniyaihim feturaddu ala fukaraihim. De ki Allahu Teala zenginlerden alınıp fakirlere verilmek üzere zekatı da farz kıldı de. Onlara zekatı da bildir. Fe inhum ata'u lizalike. Eğer buna itaat ederlerse, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar ince düşünceli arkadaşlar bak. Ne kadar ince düşünceli. Diyor ki فَاِيَّاكَ وَكَرَائِمَ اَمْوَالِهِمْ. Sakın ha sakın diyor. Onların mallarının iyilerini alma. Mallarının iyilerini alma. Git normali neyse onu al ya. Ya Allahu Teala bunu işte farz kıldı, Peygamber de emretti diye gidip en güzel mallarını alma.
Neyini yap? Orta hallerini al. Yani çok kötüsünü de alma, çok iyisini de alma, orta hallerini al. وَاتَّقِ دَعْوَةَ الْمَظْلُومِ فَاِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهُ وَبَيْنَ اللّٰهِ حِجَابٌ. Ve diyor mazlumun duasından da beddua, duası ve bedduasından da sakın. Çünkü Allahu Teala onun arasında hiçbir perde yoktur diyor. Kapı açılır, kapı açık bekler ya. Allah dua ettiği anda Allahu Teala hemen ne yapar? Helak eder ya. Mazlumun bedduasından sakın. Onun için diyor arkadaşlar, yani zalimin hiç ne dünyada yardımcısı var ne ahirette. O zanneder ki ben kazanıyorum, yapıyorum, ediyorum zanneder. Yani hep varsın zannetsin. Bak, mazlum olursa kişi hemen ahirette yardımcısı var. Hemen de dünyada da hiçbir perde yok. Yani direkt Ya Rab dediği zaman her şey açılıyor ya. Allahu Teala'nın arasında bir perde yok ya. Yeter ki Ya Rab desin ya. Ezan da okunmak üzere arkadaşlar. Allahu Teala inşallah cümlemize duyduklarımızla bildiklerimizle en ihlaslı bir şekilde amel etmeyi nasip eylesin. Rabbim bizi zalimlerden eylemesin, cahillerden eylemesin, gafillerden de eylemesin inşallah. Ümmeti Muhammed'in birliği ve beraberliği için, devletimizin ve milletimizin selameti için, ordumuzun muzafferiyeti için ve hastalıkları ve hastaları olan kardeşlerimizin hastalıklarının ve hastalarının şifa bulması niyetiyle, borçlu olan kardeşlerimizin borçlarını ödemeleri niyetiyle, şu mübarek gecede cümle geçmişlerimizin ruhu için El Fatihatu ma'as salavat.